Öncelikle teşekkürler. YouTube katıl aktif edildi. Katılda ne olacak sorusundan önce kanalda nasıl içerikler olacak onu cevaplayayım. Bu kanalda ağırlıklı olarak Dungeons and Dragons olmak üzere masaüstü rol yapma oyunlarına değineceğiz. Ayrıca bu ayarları kullanarak yapılmış oyunlara da göz atacağız. Çoğunuzun bu kanalı takip etme sebebi Baldurs Gate 3. Bunların yanında sizi olabildiğince dünya yaratmaya teşvik etmeye çalışacağım. Hayaller kurmak, oyun dizayn etmek, değişik hikayeler yazmak. Peki katılda ne olacak? Bu sorudan önce beni biraz tanımanız gerekiyor. Aktif olarak yurt dışında da projelere katılan bir mühendisim. Aynı zamanda alanımda yüksek lisans yapıyorum. Çalıştığım firmayı ve işimi seviyorum. Yani arada YouTube ile ilgilenmeyecek kadar yoğun olabiliyorum ki YouTube gerçekten çok zaman isteyen bir hobi. Dediğim gibi bu kanalın benim için her zaman hobi olarak kalmasını istiyorum. Bu yüzden katıl ile vereceğiniz destek her zaman bu kanalın içeriklerini iyileştirmeye ve zaman kazanmaya yönelik olacak. Katılda 3 kademe var. İlkini cashback alabileceğiniz uygulamaların sınırında belirledim. Böylelikle aslında hiç para harcamadan kanala destek olabilirsiniz. İkinci kademede yayınlayacağım D&D ayarlarındaki homebrew eşyalar, görevler, NPC'ler, uzun campaignler ve haritalar olacak. Ayrıca Baldurs Gate 3 için hızlı erişim sitesi, böylece yarattığınız build'lere gerekli olan ekipmanları nereden bulabileceğinizi görebileceksiniz. Son olarak da bazı video serilerini önce katıla sonra herkese açacağım. Üçüncü kademede benim param var ve kanala destek olmak istiyorum diyenler için oluşturuldu. Ayrıca her hafta D&D oynuyoruz ve genel olarak Discord'dan katılmak isteyenler oluyor. Burada bir öncelik kazanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında biraz daha detaylara indim. Esen kalın.